Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine deste seçmeli açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum. Şimdi gördüğünüz üzere yine geçen sefer gibi 1 numaralı destemiz ve 2 numaralı destemiz var. Yine sizi birkaç saniye yalnız bırakacağım. Bunlardan herhangi bir tanesini seçmenizi rica edeceğim. Geçen videoda ikinci destedeki bir ses görüntü senkronizasyonunda bozukluk olmuş. Bazen dışsal durumlardan dolayı videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Tekrar başlattığımda nedense öyle bir şey yapıyor. O yüzden hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Şimdi sizi yalnız bırakacağım. Bir tanesini tercih etmenizi isteyeceğim. Evet, şimdi geçen sefer izleyenler bilir zaten. Üst taraf partnerinizin, bunlar partnerinizin ya da partner adayınızın, kalbinizdeki kişinin, sevdiğiniz kişinin size mesajları olacak. Ve sizin hareketli ya da mesajlarınız ya da duygularınızla ilgili de her birine tarot kartı seçeceğim. Şimdi üst taraftaki kartlar yakın geçmiş ve şimdiki zamanın bir karışımı, devam etmiş, devam etme potansiyeli olan düşünceler, yaşanmış olaylar. Alt taraftakilerde muhtemel gelecekle ilgili kartlar olacak. Bunların hepsini tek tek yorumlayacağım. Ondan sonra bunlardan benim çıkarımım şudur diye tabii ki genel bir sonucu da size aktaracağım. Ama siz de kendi kafanızda da tek tek çıkan sonuç kartları, olaylar silsilesini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir numarayı seçen arkadaşlarımın partnerin ağzına ya da işte sevdiği kişinin ağzından ilk mesajına bakacak olursak, sana nasıl yaklaşacağımı bilemiyorum. Şimdi bu kimileriniz için bir partner adayı olabilir. Size açılmak istemiştir ve ya da hala açılmak istiyordur ama bunu nasıl yapacağına dair hiçbir fikri yoktur. Partneriniz olabilir arkadaşlar bu. Bir konu hakkında her zaman söylerim ben burçlar ve tarotta da spesifik konularla ilgili belki bir tartışma, bir kırgınlık yaşanmıştır. Ve o konuyla ilgili belki de tekrardan size yaklaşmayı nasıl gerçekleştireceği konusunda bir şüphesi, bir tereddütü, bir kararı verememesi olmuş. Belki affedersiniz, reddedilme korkusundan ya da duyguların karşılıklı olup olduğunu bilmeme durumundan. İkinci duruma bak ve sessiz kalmış olabilir bu kişi. İkinciye bakacak olursak, şarkılar bana seni hatırlatıyor. Sizi fazlasıyla kafasına takmış ve düşünen bir kişi olarak görüyoruz. Dediğim gibi ya partnerinizse aynı evin içerisinde yaşasanız bile bir kırgınlık girdiyse ortak şarkılarınızı dinleyip sizi sürekli düşünmüş olabilir, düşünüyor olabilir hali hazırda. Ve aynı zamanda da zaten bir partner adayıysa ya da ex partnerse belli ki bir takım şarkıları düşünüp düşünüp onlardan sizi hayal ediyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Üçüncü kartına bakacak olursak, Keşke her şey daha farklı olsaydı diyor sevgili bir numarayı seçen arkadaşlarım. Ya bir konu hakkında ya da ilişkinin geneli durumunda elini taşın altına koymamış, hiçbir şey yapmamış olabilir. Hiçbir şey yapmaması da bazen çok kötü sonuçlar doğurabilir arkadaşlar. Ya da hatalı olduğu ya da aranızda hatalı gittiğini düşündüğü ama şu anda pişmanlık duyduğu belli bir takım şeyler var gibi gözüküyor. Üçüncü kartında. Dördüncü kartına baktığımızda biraz zamana ihtiyacım var. Özellikle de belki de size nasıl yaklaşacağını bilememesi sebebiyle yakın geçmişte ve halihazırda da hala şu anda bir uzak durma, bir düşünmeye karar verme süresi gibi bir durumu söz konusu olabilir. Şimdi sizin cevaplarınıza geçelim. Önce şöyle bir genel karıştıralım. Bir numara için. Şimdi bir numara için kart alıyorum. Daha doğrusu bir numaralı kart için. Neymiş? Güç kartı. Ha. Siz de sevgili bir numarayı seçenler, siz de nasıl yaklaşacağınızı sanırım bilememişsiniz. Yaklaşmamanız gerektiği konusunda bir tavır takınmışsınız. Duygularınızı göstermemişsiniz ve hala göstermiyor gibi gözüküyorsunuz. Karşı tarafa doğru güç kartıyla daha çok biraz tırnak içerisinde egonuzu dinleyerek ona karşı olan duygularınızı bastırarak böyle güçlü bir şekilde ama mesafeli bir şekilde bir duruşunuz söz konusu ve belki de bu duruşunuz sebebiyle de karşı taraf size nasıl yaklaşacağını konusunda kararsızlıklar içerisinde kalmış. Gözü korkmuş diyebilirim. Neydi? Şarkılar bana seni hatırlatıyor. Tılsım Kralı. Şimdi sevgili bir numarayı seçenler. Şimdi bu kişi özellikle hani bu ilişki nasıl olgun olabilirdi? Nasıl ayakları yere sağlam basabilirdi? Ya da nasıl aslında sağlam bir temelliydi ama artık şimdi değil gibi. Bu yuva sıcaklığını, özellikle bu şarkılar bu kişiye güvenliği anımsatıyor. Yani anlatabiliyor muyum? Yani sizin yanınızdayken kendini güvende hissetmesi ya da güvende olacağını düşünmesi potansiyel bir ilişki ise. Ya da var olan bir ilişkiniz eğer sekteye uğradıysa ne kadar güvenli, ne kadar sıcak, ne kadar kökleri yere salmış bir ilişkiydi. Şarkılar bana hep bunu hatırlatıyor. Bana hep geçmişi hatırlatıyor. Bu sabit, kalıcı, aslında karşı insana güvende hissettiren o sıcaklığı hatırlatıyor diyor baktığımızda.
Diyorsunuz baktığımızda, pardon. Sizin o şarkıları onun hatırlaması özellikle hem kendisine hem de size, dediğim gibi nasıl söyleyebilirim? Sanki güzel ayaklı yere sağlam basan bir şeyi bozdun, böyle olabilirdik gibi bir mesajınız var karşı tarafa. Birinci kartınızda zaten neydi? Sen bana yaklaşamıyorsun. Evet, çünkü ben güçlü duruyorum mesajı vardı. İkincisinde de şarkılar evet beni sana hatırlatıyor ama benim aradığım güvenlik arayışı, benim aradığım sıcaklık, benim aradığım hani sadece romantizm değil, kalıcılık ve kendimi güvende hissetmek gibi bir mesajınız var karşı tarafa. Partner de zaten böyle bu isteğinizi ya da geçmişinizdeki bu ilişkinizin bu durumunu zaten düşünüyor şarkıları dinledikçe. Üçüncü kartı neydi onun? Keşke her şey daha farklı olsaydı. Sizin mesajınız ne? Güçlü duruyorsunuz ve güvenlik arayışı içerisindesiniz. Bu zamana kadar onu anladık. Tılsım dokuzusu. Ha. Şu anda özgürlüğü ya da ayrılığı tercih etmiş olabilirsiniz yakın geçmişte. Ve şu anda da hali hazırda devam edecek şekilde sevgili bir numarayı seçenler. Yani bir ayrılık yaşanmış olabilir. Dediğim gibi şu anda ayrı yollarda olabilirsiniz. Çünkü tılsım dokuzusu bağımsız bir karakterdir, özgür bir karakterdir. Şu anda ayrılığınız hala devam ediyor olabilir. Ya da şu anda da öyle bir, nasıl söyleyebilirim? Ben kendi ayakları üzerinde duran, potansiyeli olan bir kişiyim. Bunu bilmen gerekiyordu. Eğer bundan sonra hareket edeceksen de buna göre hareket et. Bu özgürlüğümden, yani karşı taraftan çok ciddi bir şey duymadığım sürece vazgeçmem. Ben şu anda olduğum yerde mutluyum gibi bir mesajınız var. O ise şu anda pişmanlıklar içerisinde arkadaşlar. Şu anda siz kafanızı belki de birçoğunuz kafanızı dağıtmak adına para, kariyer, işte saçımın rengini değiştireyim, spor yapayım gibi şeylere yönelmiş olabilirsiniz. Karşınızdaki kişi şu anda bir pişmanlık yaşıyor iken. Biraz zamana ihtiyacım vardı. Evet, siz de diyorsunuz ki bende çok şeyler değişti. Köprünün altından çok sular aktı diyorsunuz. Ve dediğim gibi yakın geçmişte özellikle birçoğunuz bu ilişkiyi bitirmiş, sonlandırmış olabilir arkadaşlar. Şu anda büyük bir değişim ve dönüşümden geçiyorsunuz. Partneriniz hala bu değişimleri, dönüşümleri yaşamak için zamana ihtiyaç duyarken siz gerçekten büyük aşamalardan ve dönüşümlerden geçiyor gibi gözüküyorsunuz. Özellikle dediğim gibi büyük bir kısmınız da yakın geçmişte ilişkiyle ilgili tavrını koymuş ve bitirmiş de olabilir.
Yani siz, onun daha duran, sizin daha hareketli enerjiniz var. Muhtemel geleceğe bakacak olursak ilk kartı, ilk mesajı seni istiyorum. Karşınızdaki kişinin sevgili bir numarayı seçenler zaten yani adı üstünde size karşı olan duygularında pozitife doğru gidecek. Size belki de istediğine dair olan aydınlanması daha fazla olacak. Belki bu zamana kadar görmezden geliyordu ya da üstüne o kadar düşmüyordu. İkinci kartı dış engeller var. Yani bu kişinin, kızın ya da erkeğin neyse artık işte bir takım maddi sıkıntılar olabilir, ailevi faktörler olabilir. Bunlar da önümüzdeki günlerde kafasını kurcalayacak gibi gözüküyor baktığımızda. Üçüncü kartına baktığımızda öyle sansan da seni hiç unutmadım. Önümüzdeki günlerde hala sizi düşünmeye devam edecek. Hala bu kişinin aklını kurcalamaya devam edeceksiniz. Sonra bunlardan bir çıkarım yapacağım arkadaşlar. Şimdi tek tek bakıyorum. Sosyal medyadan neler yaptığına bakıyorum. Bu kişi sizi takip edecek, sizi stalklayacak, neler yapıyorsunuz, kimlerlesiniz, hayatınızda biri var mı? Ya da bakın aynı ev içerisinde yaşayan partnersinizdir. Hani dedim ya, belli bir spesifik konu hakkında bir kırgınlık girmiştir araya, konuşmuyorsunuzdur. Ne yapar eşiniz ya da partneriniz? Gider işte arkadaşlarınızın ağzını yoklar. Gider akrabalarınızın ağzını yoklar. Bir şekilde sizle ilgili bilgi toplamaya çalışır. Böyle bir durumda söz konusu olabilir. Şimdi seni istiyorum'a sizin mesajınıza bakalım. Evet. Sizde adeta özellikle ilk kartınıza baktığınız zaman Nuh deyip peygamber dememek gibi bir tavrınız var sevgili bir numarayı seçenler. Özellikle partner ya da partner adayınız önümüzdeki günlerde size böyle bir teklif ya da haberle ya da işte adımla geldiği takdirde en azından hemen böyle yelkenleri suya indirmemeye, duygularınızı hemen kendinizi kaptırmamaya, etrafınıza duvarlar örüp soğuk bir şekilde davranmak gibi bir düşünceniz olabilir ilk olarak. Bunlar arasında bir zaman sıralaması yok arkadaşlar. Ben sonra özet olarak bunları ne manaya çıkarımımı söyleyeceğim size. Şimdi dış engeller vara sizin cevabınız. Tılsım Kraliçesi. Bakın üst tarafta arkadaşlar ikinci kartın sizin cevabınız Tılsım Kralı'ydı. Şimdi de cevabınız Tılsım Kraliçesi. Bu engeller her neyse bunların üstesinden gel. Ben başka bir türlü bir şey anlamam diye bir tavrınız var arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu ikinci kraliçe kartınız peş peşe gelen baktığınızda.
Siz dediğim gibi bakın Tılsım Kralı'nda da söylediğim üzere kendinizi güvende hissedecek bir ilişki istiyorsunuz. Karşınızdaki kişiden sizi güvende hissettirecek bir tavır bekliyorsunuz. Ve bu dış engeller her neyse, özellikle para ve maddiyat konuları ile ilgili ise bir şekilde sizin bunu aşmaya olan isteğiniz ve inancınız kuvvetli. Ama karşı taraftan da bunları bahane etmemesini, sizin enerjinizle aynı enerjiler içerisinde hareket etmesini isteyeceksiniz. Dediğim gibi bu engelleri ortadan kaldırmak için evet siz de elinizi taşın altına sokmaya kararlı olacaksınız. Çünkü bu bahaneler arkasına saklanmasını kabul etmeyeceksiniz önümüzdeki günlerde. Öyle sansan da seni hiç unutmadıma bakalım. Evet, iki tane geldiği için almıyorum. Partneriniz önümüzdeki günlerde de sizi unutmayacak. Sizde değnek yaveri var. Özellikle siz de karşı tarafa olan tutkularınızı ve arzularınızı ve onu unutmadığınızı ya da hala onu bir şekilde istediğinizi anlatan bir takım haberlerle ya da adımlarla gitmek isteyebilirsiniz. Partnerinizin size böyle bir haber ya da adımla gelmesi özellikle sizi çok fazlasıyla mutlu edecek gibi gözüküyor. Sevgili bir numarayı seçenler. Şimdi sosyal medyadan neler yaptığına bakıyorum, bakalım. Sonra özet düşüncemizi söyleyelim. Ne olabilire dair. Değnek şövalyesi. Şimdi şöyle düşünüyorum. Sevgili bir numarayı seçenler. Şimdi partnerle aranızda nasıl söyleyebilirim? Tutkularınızı bir şekilde birbirinize karşı olan tutkularınızda hiçbir şey olmayacak bir kere. Onu söyleyebilirim. Birbirinize karşı olan tutkular baki olacak. Bakın o diyor ki unutmadım seni. Siz diyorsunuz ki tutkular, güzel haberler, neşeler, mutluluklar. O diyor ki sosyal medyadan hala seni takip ediyorum. Siz diyorsunuz ki ben de çok büyük bir tutku hissediyorum, arzu hissediyorum diye bakıyorsunuz. Ben şöyle düşünüyorum sevgili bir numarayı seçenler. Karşı tarafa olan tavrınızı yumuşatmak ya da adım atma konusunda çok hemen böyle nasıl söyleyebilirim? Çok meraklı derler ya, çok meraklı gözükmemeye çalışacaksınız. Özellikle de size bu sağlamasını istediğiniz güvenlik arayışıyla birlikte. Ve özellikle ben aranızdaki tutkunun baki kalması sebebiyle bu tutkunun bir şekilde ilişkiyi tekrardan harekete geçireceğini ya da başlama potansiyeli olan ilişkiyi destekleyeceğini düşünüyorum. Bir takım özellikle sosyal medyadan ya da işte tanıdığımız insanlar aracılığıyla birbirimize hani böyle yani istemem yan cebime koy şeklinde Güzel haberler ulaştırma, hala direkt olarak olmasa bile hala aslında aynı noktada olduğumuzu, aynı şekilde karşı tarafı istediğimizi gösterecek bir takım haberler, haberleşmeler, göz kırpmalar, sinyaller vesaire yaşanabilir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi bunlar siz özellikle dediğim gibi öncelikle size o güvenlik alanı sağlandıktan sonra bu tavırlar içerisinde olacaksınız. O tavırlar sağlanmazsa, güvenlik alanı verilmezse, size tılsım kraliçesi enerjisi verilmezse kılıç kraliçesi enerjisine devam edeceksiniz. Karşı taraf size adım atmak isteyecek. Bir adımla gelme olasılığı çok yüksek. Buradaki belirleyici noktanın ben daha çok sizin enerjiniz, sizin tavrınız olduğunu düşünüyorum sevgili bir numarayı seçenler. Çünkü karşı taraf gönüllü olacak gibi gözüküyor. Dolaylı yollardan da olsa bir şekilde size mesajlar vesaire göndermek isteyecek gibi gözüküyor. Şimdi 2 numaraya bakalım. Bu kartları ortak kullanacağım için şöyle yine araları karışık olarak atıyorum. Şöyle. Şunu şöyle biraz çekelim. Şimdi sizin partner ya da partner adayınızın ilk mesajıyla başlayacağız. İlk mesajı neymiş? Geçmişimden iyileşiyorum. Şimdi bu kişinin özellikle bakın, eğer aranızda bir kavga veya sıkıntı yaşandıysa arkadaşlar, bunu hani ilk başta belki çok öfkeliydi. Yavaş yavaş bunları atlatmaya, yavaş yavaş iyileşmeye başlıyor. Hani yumuşamaya başlıyor gibi gözüküyor. Özellikle sizin dışınızdaki belki de geçmiş ilişkilerinden de travmalar olan bir kişiden de bahsediyor olabiliriz. Ve belki de sizin hayatınıza yeni girdi ve tanıştığınız süreçte bunlardan iyileşmeye çalışıyordu. Ya da evet partnerdiniz ama bu geçmişteki travmalarını bir şekilde sürekli ilişkinize getirmiş bir kişiydi. Yavaş yavaş bununla ilgili artık bir iyileşme sürecinden geçiyor gibi gözüküyor baktığımızda. İkinci kartı, evet, bana güvenmen gerekiyor. Özellikle bir güven eksikliğinin bu ilişkiyi olumsuz etkilediğini özellikle yakın geçmişte ve şimdiki zamanda düşünüyor gibi gözüküyor. Partnerinize baktığımızda sevgili 2 numarayı seçenler, belki onu haksız yere bir şeyle suçladığınızı düşünmüş olabilir, kıskanç olduğunuzu düşünüyor olabilir. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir güven arayışı içerisinde. Üçüncü kartı, nasıl hissettiğimi sana söylemek istiyorum. Çok fazla dile getirmek istediği sözleri var arkadaşlar. Belki bu iyileşme süreciyle ilgili, belki ona güven duymanızla ilgili bir güven konuşması yapmak istiyor. Size anlatmak istediği belli bir takım şeyler var gibi gözüküyor. Çünkü yakın geçmişte belli ki bu konuyla ilgili susmuş.
Dördüncü kart, evet bakın bu kadar olabilir. Hem bana güvenmen gerekiyor kartıyla bana inan lütfen kartı çıktı. Sizi bir şeylere ikna etmeye çalışmış olabilir yakın geçmişte ya da haksızlığa uğradığını düşünmüş olabilir ama şu anda ona inanmanıza ihtiyacı var gibi gözüküyor. Hemen şimdi sizin cevabınıza geleceğim. Geçmiş ya da sizin durumunuz, tavrınız, enerjiniz. Evet bakın belli ki bu karşılıklı iyileşilmesi gereken bir şey arkadaşlar. Çünkü sizde de kılıç dokuzusu var. Yani geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişeler, sağlıksız düşünce yapıları. Belli ki her ikinizi de ya üzen bir şey olmuştur ya da dediğim gibi partnerinizin travmaları ya da ikinizden birinin travmaları bir şekilde bu ilişkiyi belli ki yakın geçmişte olumsuz etkilemiş ve bir iyileşmeye çalışma süreci gözüküyor. Bana güvenmen gerekiyor. Belki de güvensizlikleriniz sizde kılıç dokuzu enerjisi yarattı. Hala böyle bir kılıç dokuzu enerjisi alanında gözüküyorsunuz. Evet. Karşı tarafa güvenip güvenmeme konusunda içgüdülerinize, rüyalarınıza ve sezgilerinize ulaşmaya ve onlardan bir cevap bulmaya çalışıyor gibi gözüküyorsunuz. Sevgili 2 numarayı seçenler, yani açık ve direkt konuşmak yerine, böyle bir sohbet açmak yerine önce ben bir iç dünyama bakayım, iç dünyam, rüyalarım, işte sezgilerim, bakayım bana bu kişiye güvenip güvenmemem konusunda ne diyecek gibi bir cevap arayışı içerisinde görünüyorsunuz. Üçüncü kart, nasıl hissettiğimi sana söylemek istiyorum. Münzevi. Evet arkadaşlar bakın o susuyor, siz de susuyorsunuz. O nasıl hissettiğimi söylemek istiyorum. Şu andaki kartı da şu anki zamanın kartı çıktığı için demek ki şu anda söylemiyor manasına gelir bu. Sizde de münzevi kartı var. Büyük arkan olan. Münzevi de ne yapar? Alır başını dağlara çıkar. Kendisini uzaklaştırır. Sessizliğe bürünür. Doğru yolu bulmaya çalışır sevgili 2 numarayı seçenler. Yani dolayısıyla karşı tarafa o da bir adım atmaz ya da bir şey söylemez. Her ikinizde de böyle karşı tarafta dediğim gibi size olan hislerini, durumla ilgili olan hislerini söyleme isteği var. Sizde de bir düşünme süreci gözüküyor şu anda. Bana inan lütfen.
Kılıç Şövalyesi. Şimdi bu kişiye gerçekten söylemek istediğiniz bir şeyler var ve bu söylemek istediğiniz şeyler gerçekten biraz sert ve haşin şeyler olabilir sevgili 2 numarada. Yani 2 numaradakiler, siz açık ve dobra bir şekilde konuşulmasını istiyorsunuz. O yüzden bu kişi bunu gerçekleştirmediği sürece de kendiniz sessizlik ve yüksek rahibe pozisyonunda kalıyorsunuz. Sana inanmam için benim de şu aklımdan geçenleri sana şöyle bir söylemem lazım. Sana hazırladığım laflar var, sana söylemek istediğim laflar var diye karşı tarafa dediğim gibi agresif enerjilerle gidiyor olabilirsiniz ya da sana inanmıyorum vesaire şeklinde bir iletişim kuruyor olabilirsiniz, kurmak istiyor olabilirsiniz. Partneriniz de sizin bu hani biraz sert dilinizden ya da tavrınızdan olabilecek korkuyor olabilir. O yüzden ona inanmanız gerektiği konusunda da bir dileği var. Şimdi muhtemel geleceği olaylar silsilesini önce bir tek tek yorumlayalım bakalım. İlk kartı ne? O günün her detayını hatırlıyorum. Önümüzdeki günlerde hatıralara sığınmak, geçmiş günler, olabilecek güzel günler ya da belki de hayatınızda bu kırgınlığı yaratmış olan o kötü anı sürekli bir düşünme durumu içerisinde hatırlama ve kafasında çevirmek gibi bir durumu olacak partnerinizin. İkinci kartı nasıl hissettiğimle ilgili. Sana karşı dürüst olmalıydım. Bakın hala konuşmak isteyecek partneriniz. Bakın burada <laughs> evet bu kadar olabilir. Nasıl hissettiğimi sana söylemek istiyorum. Ve gelecekte de bunun pişmanlığı, keşke söyleseydi. Yani dürüst olmak ve konuşabilmek adına çok yoğun çaba sarf edecek kendi iç dünyasında karşınızdaki kişi sevgili 2 numarayı seçenler. Üçüncü kartı, gitmene izin vermek ne kadar zordu bilemezsin. Evet, bir pişmanlık süreci gözüküyor. Yani neden yaptım? Çok zordu. Sana belki de kolay gibi gözüküyordu ama benim için çok zordu gibi bir durum olacak partnerinizin. Bunlarla ilgili aksiyon olup olmayacağı ile ilgili dediğim gibi özetle yorumlayacağım. Bunlar şu anda hisleri ve enerjisi, size söylemek istediği mesajlar. Daha iyi bir insana dönüşüyorum arkadaşlar. Belki de yakın geçmişte ve şu anda da hala ona karşı güvensiz hissetmenize sebep olacak. Evet, bir şeyler yapmış olabilir. Hataların da belki de farkına varmayla yavaş yavaş kendisini değiştirmesi gerektiğini düşündüğü bir takım tavırlar olacak gibi gözüküyor. Şimdi size bakalım. Çünkü en son olacak sonucun, unutmayın partnerinizin mesajları bunlar ama sizin tavrınızı da belirleyeceği için hepsini tek tek yorumladıktan sonra da bir evet bu benim çıkarımımdır diye söyleyeceğim. Yine büyük arkana çıktı size sihirbaz kartı.
Şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Biraz böyle karşı tarafa gizemli, sihirli, büyülü vesaire gelebilirsiniz. Belki de kendiniz de bu tarz taktikler izleyebilirsiniz. Bunlara biraz oyunlar, ayak oyunları diyebiliriz. Kaba bir tabir ama yani olayı tavırlarınızla, enerjinizle, sihirbazın vermiş olduğu o güçle ve belki de yaptığınız taktiklerle, çünkü bazen sihirbaz bir şey olduğu gibi değil de daha farklı gösterir. Biraz manipüle etme özelliği vardır. Yavaş yavaş sanki bu partnerdeki bu iyice pişmanlık durumunu siz biraz sanki bu enerjinizle yükseltecek gibi gözüküyorsunuz. O farkında olsun ya da olmasın. Sizin, yani ipler sizin elinizde olacak gibi gözüküyor kısacası. Nasıl hissettiğimle ilgili sana karşı dürüst olmalıydım. Evet, bakın tılsım yedilisi. Sizde de bir durağan süreç olacak. Bunu söylemediğin sürece, söyleseydin ne yapayım ya da artık söyle. Sen söylemediğin sürece ben bir adım atmayacağım. Hani bunu yapacaksan, söyleyeceksen söyle şeklinde sizde durağan bir enerji içerisinde olma isteği gözüküyor sevgili 2 numarayı seçenler. 3. Gitmene izin vermek ne kadar zordu bilemezsin. Evet. Siz de zorlanıyorsunuz arkadaşlar. Kılıç beşlisi ama bu sizin için yani sizin kafanızda ya gururunuza yedirememişsiniz bazı şeyleri. Bununla ilgili bir münakaşalar yaşanmış olabilir. Ya hala ucuk açık kaldığı için bazı şeylerle ilgili bir kavganız, bir ego mücadeleniz var karşı tarafla. Bir hırçınlığınız var gibi gözüküyor sevgili 2 numarayı seçenler. Burada da zaten neydi? Kılıç şövalyesi vardı. Hani agresif sözler söyleyen bir kişi olarak. Yani siz bunu belki de gurur meselesi hala yapmış olabilirsiniz ama en önemlisi sanki bu konuda aranızdaki durumda bu size gitmesini, dediğim gibi gitmenize izin vermesi ya da peşinizden fazla koşmaması ya da elini taşın altına sokmaması gerçekten egonuzu yaralamış gibi gözüküyor. Ama en önemlisi, en genel duruma bakacak olursak özellikle bir takım şeylerin, söylediğiniz şeyler hep bir tartışmaya dönmüş ve hep bir tartışmaya da dönecek gibi gözüküyor. Yani bunu kolay kolay kafanızdan da hala atamayacak ve affedemeyecek gibi gözüküyorsunuz. En azından belli bir süre sizin için bu ego mücadelesi devam edecek gibi gözüküyor. Son karta da bakalım.
Ölüm kartı. Daha iyi bir insana dönüşüyorum. Siz de aslında büyük bir değişim ve dönüşüm ve transformasyon aşamasından geçeceksiniz önümüzdeki günlerde sevgili 2 numarayı seçenler. Şimdi ben genel sonucum peki senin nedir bu 4 karttan diye soracak olursanız ben karşınızdaki kişi evet çok pişman, gerçekten çok pişman olacak önümüzdeki günlerde ya harekete geçmediğinden ya da yanlış hareketlerde bulunduğundan, her iki sebepten olabilir. Ve bir şekilde bununla ilgili yaşadığı pişmanlıklarla birlikte evet adımlar atmak isteyecek ama özellikle sizin tavrınız bir süre daha hareketsiz kalmak, bir süre daha egonuzun iyileştirilmesini sağlamak yönünde olmak isteyebilir gibi gözüküyor. O yüzden bir süre daha bir şeylerin yeniden başlaması ya da tekrar başlaması ya da sıfırdan başlaması nasıl söyleyebilirim? Zaman alabilir, kısa bir süre daha alabilir gibi gözüküyor ilk etap için sevgili 2 numarayı seçenler. Ama o kişinin aklında olmanızı sağlayacak her türlü şeyi de açıkçası yapacak gibi gözüküyorsunuz. Güç sizin elinizde olacak gibi gözüküyor. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.